O zaman.
Sana girecek.
Bana da koyun oğlum ortaya bir şey o zaman.
Kanka bir tane bize büyük iddia lazım. Bak şimdi anlatıyorum durumu.
Evet abi.
Bir tane büyük iddia lazım. Sarılara da sarı çıkarsa diye de havuza atlayacak iki tane baba yiğit lazım.
Biri benim.
Bir de evrim.
Bir tane normal iddia.
Biri daha.
Bir tane de havuza atlayacak baba
Lan bana girdi sen.
Hayır ama sen çok şey yaptın ya.
yiğit.
Uzattın konuyu. Yani.
<laughs> Nasıl yani?
Anladınız mı?
Lago logosu
Mevzu baba iddiayı çıkarmamız lazım.
Şimdi baba iddia ne? Onu çıkaralım.
Baba iddia mı?
Var mı bakalım chatte diyen bir
Ya
Baba iddiasında aklımda öyle
şeyler?
beni biliyorsunuz, oramı buramı deldiririm.
baba var da.
Dövme mövme yaptırırım. Hiç sorun yok.
Dövme yaptırıyorsun tamam.
Yaptırırım ama yani ne boyut?
Half-Life logosu, Half-Life logosu yaptırıyorsun bir yerine.
Dövmeyi almaz belirliyor.
Half-Life logosu bana ödül olur aslında.
İstersen ayağının altına yaptır, fark etmez.
Ödül olur diyor ama kabul.
Senin portreni yaptırıyorum.
<laughs>
Kanka, sadece dış hatlar ama.
Ama zaten çok büyük iddia ama şey çıkma ihtimali de çok düşük olduğu için bence okey.
Dur dur, bu kazanan
Tamam.
Hayır, bu kazanan
iddiası.
Kazanan.
iddiası.
Birisinden birisi yaptıracak.
Aa bir dakika dur lan dur ben.
Kazanan iddiası.
Hayır lan. Hayır ben hiç öyle düşünmedim.
Getir onu buraya.
Kanka dur.
Kanka ben hiç öyle düşünmedim.
Gel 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 gel.
Getir, ittir onu.
Hayır oğlum ben hiç öyle düşünmedim.
Gel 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 gel.
Hayır, bir tane kazanan iddiası.
Kanka.
Tamam ben de dövme yaptırıyorum. Hiç yok hayatımda dövmem.
Of.
Oy.
Tamam. Kaybeden.
Kanka ben ama ya oğlum ben.
Kaybeden
Kasada mı? Kasada kaybeden mi?
kasada kaybeden dövme yaptırıyor.
Kasada kaybeden ya kanka %100
Oğlum kasada kaybeden diyorlar çok şey iddia.
O %50.
ikinizden biri dövme yaptıracak.
Bıçak çıkaran falan değil yani.
Kasada kaybedene girecek.
Ha.
Ya kesin giriyor yani bugün bir tane dövme.
Tamam sen bir şey iste benden onu söyle.
Ben şimdi olayı özetliyorum arkadaşlar size.
Kanka.
Kasada Diren'le Cantuğ kapışıyor. Kasada kaybeden dövme yaptırıyor.
Karşındakinin dövmesini yaptırıyor.
Eğer birisinde...
Karşındakinin değil ya.
Kafasının dövmesi.
Başka bir şey yok.
Lan sana ne? O direni kabul ettiği bir şey.
Sen de kabul ediyorsun işte onu.
Tamam dövmeler...
Kanka hayır ben sonra şey yaparım.
Dövme bir tık ağır ya.
Tamam dövmeleri kararlaştıralım.
Dövme çok ağır. Dövme çok ağır.
Dövmeleri kararlaştırabiliriz.
Dövme çok ağır lan. Hayır hayır, adamın hiç dövmesi yok.
Ben boynuma Half-Life logosu yaptıracağım.
Sen onu yıllardır
O ödül o.
Boynuna.
istiyorsun.
O ödül.
Ha evet evet.
Bu bunu yıllardır istiyor kanka.
O ödül.
Evet evet.
İstiyor bahane arıyor değil mi?
Evet o ödül.
Bahane arıyor ibne. Bir şey bulmamız lazım.
Boynuna direnin kilo.
Kanka. Kanka yap bak.
Söyle.
Şuraya tamam mı?
Ha.
Domuz burnu yaptırıyorum. Bir yılda kapattırmıyorum. Bir yıl kapattırmıyorum bak.
Hayır kapattırmak yasak zaten.
Sen ne
Sen de
Sonsuza kadar yasak.
yaptıracaksın? Sen ne yaptıracaksın?
Emre'sin, bir şey bulman lazım.
Ben bu kolu
Yok
Adam...
kaplatacağım ya.
burama Half-Life dövmesi yaptırayım, yok buraya barkod
Bir şey diyeceğim.
Oğlum.
Bir şey diyeceğim.
çizdireyim, öyle bir
Bir
Adam
şey yok ama.
Kanka
domuz burnu
şey diyeceğim.
ben kolu
dedi, domuz burnu.
Bir şey diyeceğim.
kaplatacağım ya, bir yılda kapattırmıyorum orayı kaplatacağım.
Boyun çok acıyor. Bir ağızdan konuşmayın.
Kaybeden bak direkt bence tek şey olsun. Dövme olsun. Kaybeden canım anam yazdırsın buraya.
Of.
Oy.
Buraya.
Of.
Kanka bir şey olacak.
Onu kapatamam
Kanka hayır.
Buraya canım anam.
ben, öyle söyleyeyim.
Hayır.
Typo böyle şey böyle bir de sivri böyle. Canım anam.
Ya yok, hayır hayır hayır.
Hapishane imzalı.
Hayır kanka. Dur. Tamam abi, herkes istediği dövme de ama çok şey
Kanka bilmiyorum ya.
Dövme çok
oluyor.
Evet.
ağır ya. Dövme çok ağır.
İstediği dövme
Değil değil.
Bu ister dövme kanka.
Kanka bir de ya kesin giriyor. Oğlum domuz burnu. Yani bilmiyorum.
Kanka nasıl açıklayacaksın onu soranlara?
Evet.
kötü bir şey bul.
Güzel yaptırma.
İddia kaybet.
Bunu Vex'in YouTube'a yüklesin, ben şey yapayım.
Altına yazdırırsın iddia kaybettim diye.
FBB yüklesin. FBB yüklesin, altına da linkini yazdırayım. Çok merak eden QR kodunu okutup video izlesin. <laughs> Niye domuz burnu var diye de buraya Aa!
Aslında QR kodu süper olur. QR kodu yazdırırım ben çok kolay.
Tamam.
Kanka QR kod yaptırıyoruz.
Kanka kaybeden QR kodu yaptırıyor.
Birbirimizin Twitch kanalına. Birbirimizin Twitch kanalına. Kim kaybederse diğerinin Twitch kanalına QR kod yaptırıyor.
Ben ömür boyu şimdi İpindiren Can TV
<laughs> Yayınları da bırakıyorum arasında.
100. Tamam. Tamam bir yıl sonra falan kapattırırsınız abi.
Tamam.
O şey değil. Bir yıl kalacak.
Kanka azıcık estetik bir şey olsun ya.
Ya.
QR kodu çok güzel abi, daha ne istiyorsun?
QR kodu çok estetik bir şey kanka.
QR kod güzel duruyor bu arada dışarıdan. Sadece okutursa sıkıntı.
Tabii süper duruyor.
Biri okutursa sıkıntı.
Aynen otobüste durdum böyle,
<laughs>
Tamam.
amcanın biri merak etti.
Tamam şimdi bu cepte. Bu kafa iddiamız.
Unlost YouTube.
Ben bir dakika.
Bir dakika sikik evrim, sen niye organize ediyorsun işleri? Bize dövme giriyor amına koyayım.
Ben şunu istiyorum.
Yok lan sen az önce dedin ya delikanlık melikanlık.
Ben şunu istiyorum.
Şimdi amınıza koyacağım sizi.
Şunu istiyorum.
Bir şey diyeceğim.
Ben yıkılın karşımdanın linkini QR kod yaptırmak istiyorum.
Çok mantıklı.
Ben varım abi.
Tamam sen de istediğin bir linki.
Sen ne yaptın lan?
Ben varım abi.
Tamam bir dakika
Sen ne
Bunun
anlaştık.
yapıyorsun?
karşılığında ne isterseniz.
Susun bir. Bir kere aynı anda konuşmayın, yayındayız. İnsanların kulağı şişmesin.
Pardon.
Beşinciye söylüyorum. Diyorum ki ben de.
Oğlum heyecanlı bir şey, hayatım boyunca taşıyacağım onu.
Sana bakıp söylediğime bakma. Gelinime söylüyorum, kızım sen anla muhabbeti bu, tamam mı? Şimdi ben senin şarkını QR kodu yaptırmaya okeyim.
Ah.
%50 ihtimalle ben kaybedeceğim zaten.
Of. Bedava bir.
Tamam mı? Sen de kaybedersen QR kodu yaptıracaksın. Orada da benim bilgisayar hızlandırma videom çıkacak. <laughs> Vatanı millete faydalı. Bak izleyiciler gelip bilgisayarım kasıyor, yeni bilgisayar ne zaman çıkartacağınız dediğimde kolunu
Kolunu uzatacak.
Gel kolunu uzatıyor.
uzatacak böyle, tamam mı?
Bir şey diyeceğim. Şarkı klibinden QR kod okutuluyor mu? Hani klibin birinde böyle göstersem.
Tamam.
Şimdi bak sus bir, hiç konuşma sen, böyle falan yapma, siz de giriyorsunuz bu topa.
Abi
Tamam bak işte onu
Ben topun içindeyim.
o topa girelim.
anlatacağım şimdi. Çok mantıklı bir şekilde onu anlatacağım
Ha.
Kaybedenle beraber temsilen vekili atlıyor havuza.
izin verirsen.
Beni seçebilirsin ya da direni.
Vay.
Kaybedenle beraber.
Bize %100 giriyor, evet bize %100.
Ha.
Tamam ben de diyorum ki siz seçin onu abi.
Oha.
Tamam.
Ha.
Siz yanınıza
Hani bıçak çıkınca...
Hayır abi zaten kod yap.
Evrim. Kardeşim ben kaybedersem bana dövme girecek ya. Senin klibin. Müthiş rapçi. Evrim de havuza atlayacak.
Piçler gitti.
beraber.
Abi.
Ne? Beraber
Beraber demedin mi?
Beraber değil oğlum, bize zaten giriyor giren ya.
değil, ben yayın yapıyorum.
Dövme giriyor oğlum.
Büyük iddia çıktı durduk yere
Bir de QR kodu
Ha.
ya.
okutulabilecek bir şey olması için büyük bir şey yaptırmamız lazım. Biliyorsun değil mi onu?
İmleleri görüyor musun? Nasıl kaçlar? Birisi daha seçilecek ya kimse yok.
Kanka QR kodun okutulması için öyle küçük bir şey yaptıramazsın.
Alp de gelsin.
Kocaman bir şey yaptırman lazım.
Ben Diren kardeşimin yanındayım.
Hayır Alp de gelsin abi. Herkes gelsin, Diren seçecek.
Evet.
Hüsnü de gelsin, Alp de abi.
Bence Alp'i seç, iyice köpek olsun böyle. Hem kaybetti hem havuza atlasın.
Gelin gelin, sizi çağırıyorlar.
Ne kadar ayıp ya.
Kaçmasınlar abi.
Çağırıyorlar.
Gel gel Alp'i seçsin. Alp'i boyu da kısa, onun havuzda şey yapamaz.
Kanka.
Geçin geçin.
Ne?
Diren sen çekil şöyle.
Şimdi bir dakika.
Diren geçin şöyle, şöyle siz de.
Ha ben seçildim zaten.
Gel kanka.
Ben Unlost tarafından
Bak bu delikanlılar havuza giriyor.
Bir dakika, ben şöyle yapmak istiyorum.
sikildi kamera.
Bak.
Ben şöyle yapmak istiyorum. Bak bakmıyorum hiçbir yere.
Oğlum yüzyılın kasa kapı geliyor şu an. Çok zor.
Bakmıyorum hiçbir yere. Karışın. Karışın arkamda karışın.
Bir şey diyeceğim.
Karışın arkamda.
Seçti atlıyor. Ağlama, hiçbir şey demeyin.
Ses yapmayın bence.
Neyi seçiyorsun atlıyor ya?
Hayır.
Ses yapmayın.
Yine niye atlıyoruz?
Arkamda karışın.
Bu ikisi ne yapıyor bir dakika?
Kanka.
Dur sen geç. Diren seçecek.
Oğlum bana zaten 24 girdi ama ya.
Biz ikimiz dövme yaptırıyoruz.
O başka bir iddiaydı
Ya
Abi siz ikiniz değil, bu ikisi ne
kardeşim.
Sikerim bak bu arada.
yapıyor? Bu evrimle
Diren sen
Evrim
bu Kerem.
hem
Evrim.
atlıyor.
Evrim atlıyor zaten.
Evrim
Ben
Sen Evrim'i seçtin değil
seçildi.
Beni Cantu seçti ama.
mi?
Kaybederse.
Evrim %50 atlıyor bak havuza ben kaybedersem şu anda.
Diğer atlayan kişiyi seçiyor Diren.
Diren diğerini seçecek.
Uzun HDMI var mı bizde?
Tamam. Tamam.
Neye göre seçiyor?
Ben diğerini seçiyorum.
Rastgele.
Ha?
Böyle duruyoruz mu?
Bilmiyorum kanki, ayarlarız onları ya.
Hayır öyle duracağız.
Nasıl ayarlayacağız?
Karışırız Diren.
Ayarlarız.
Yayın kapanır bilgisayarı taşırken.
Nasıl ayarlayacağız oğlum?
Dur bir dakika, orayı da ben bir öğreneyim de. Uzun bir HDMI kablomuz yok mu bizim?
Ben almıştım 10 metre de
Şey yapalım.
Ha nerede?
buna uyuyor mu?
Ayarlarız ayarlarız, onu ayarlarız abi.
Şey yapalım.
Dur, ucu var mı onun?
Abi.
Ha.
Kanka ben onu ayarlayacağım.
Ağır lan bu.
Şey yapalım. Instagram canlı yayını yaparız, açarız.
Ağır.
Instagram canlı yayını mı?
Evet yani gösteririz. Ya da ya işte Zoom'dur bir şeydir.
E tamam. Tamam açarım ben ya. Açarım.
Discord'dan yayın açarız işte, öteki Discord.
Kanka kolay onlar, kolay.
Tamam bir şey arkamda karışın abi.
Gel.
Karışın. Sağ sol orta diyeceğim, haberiniz olsun.
Tamam karıştık.
Durduk yere büyük iddia çıktı ya.
Kameraya da gözükün.
Sağı solu nereye göre söyleyeceğim?
Karıştık mı dedi? Hüsnü neredesin? Hüsnü? Hüsnü sağda mısın lan?
Diren parmağınla şöyle göstersen.
Yok, o söyleyecek, yön söyleyecek herhalde.
Oğlum hepsi üst üste geliyor seslere.
Ha, sağ orta sol de. Sağ. Diren bana göre ben senin solundayım. Bana göre sağ, orta ve en sağ.
Aa,
O nasıl bir şey oldu ya?
sağ, orta ve en sağ. O ne lan? Orta!
Kanka ne olur yen, ne olur yenilmememiz lazım bugün.
Yarak tayfa amına koyayım.
Tamam.
Yenilmememiz lazım.
Şimdi %100.
Bir şey diyeceğim.
Of.
Bir şey diyeceğim.
Oğlum zorla ortaya geçmeye çalıştım.
Bir şey diyeceğim.
Böyle giriverin.
Seçen bir dakika. O zaman Alp'le ben de birini seçelim. Dövme girsin.
Aralarında.
Ne oluyor oğlum? İyice komplike ettik
Oo.
Ya
amına koyayım.
İyice komplike
kanka.
Tamam lan tamam dur.
Alp'i de sikeceğim.
Hayır.
Alp'i de sikeceğim.
Lan bana 24 girdi. Amca bak seninki elindeki ne?
Komplike etmeyin lan iyice. Abi başlayalım mı?
Tamam.
Go go go.
Bir şey diyeceğim.
Abi kaç kasa? Kaçar kasa?
10, onar onar.
Tamam bir özet geçmek lazım şimdi. Çok uzadı.
Tamam anlatıyorum şimdi. Çok buradaki
Modere et abi hemen.
Evet.
hikaye çok uzadı, kusura bakmayın da. Bir anda bizde böyle iddialar evde kutsal olduğu için sürekli oluşuyor. Hakikaten counter oynayacaktım ben. Alp gelip burada artist yapıp sikilince bir de buraya evrildi olaylar böyle.
Öyle sikilince hoş olmadı ama.
Şöyle göstereyim, dur bak nasıl sikildiğini bir söyleyeyim.
Al işte amına koyayım.
Ay.
Yarraydık.
Sen şu hikayeyi de bir anlat ama bana.
Şöyle şöyle bakabilirsin Alp nasıl sikildiğine şundan. Şu ucunu var ya.
Hiç ağzına öyle küfür yakışıyor mu?
Neyse tamam.
35 yaşında adam.
Al full kamerayı al anlatsın.
Şimdi.
Kaybettirirsen ben bunu videoya çeviririm bana.
Bok yedik amına koyayım. Arkadaşlar ilk defa kesin başımıza bir şey gelecek bir iddiaya girdik.
Acayip bir şey gelecek.
Hayatında ilk dövmesini yaptıracak bu adam.
Bugün kesin buz gibi bir havuza atlayacak biri. Yani daha 2 gün önce donmuştu kar yağdığında, öyle söyleyeyim ben size. Bir kere kesin Evrim ya da
Buradayım.
Kerem.
Kerem atlıyor, tamam mı havuza? Benle Diren de QR kodlu dövme yaptıracağız. Kim kazanırsa öteki onun bir videosunu, Diren kazanırsa eğer ben Diren'in o rap klibini, müthiş muazzam klibini, o da benim bilgisayar hızlandırma videomu QR kodu yaptıracak.
Rap. Rap. Şuraya yaptırayım mı? Uyar mı sana?
Olur.
Burası hem bembeyaz ya, tık diye okunur.
Ya gözükecek bir yer olsun, götüne yaptırma da.
Evet.
Kanka ensene yaptır, Hitman
Tamam yo yo açık da açık.
Diren bir ara düşündü, göt de iyi fikirmiş diye.
gibi gezersin lan.
Tamam.
Oğlum enseme yaptırıyor.
10'ar tane açacağız.
Hitman gibi gezersin.
İlk defa bu kadar büyük oluyor. Başlıyoruz abi.
Let's go.
Ah, onar
Alalım artistini.
Hiç bu arada
tane.
Onar onar.
yani yemin ediyorum şu iddia iptal olacak olsa direkt butona basarım.
Kanka senin tarafındayım. Bir tane kasa açacağım sadece,
Normal yayına devam ederim yani.
Allah'ım elektrikleri aldı yarabbim.
tamam mı?
Ama bak ben kazanırsam çok eğleneceğim. Başıma hiçbir şey gelmiyor. Biri havuza atlıyor. Bir tanesi dövmemi yaptırıyor.
Hayat.
O yüzden haydi başlayalım. Yani biraz...
Allah'ım.
Cantu kazanırsın değil mi kanka?
Kanka ne zaman kaybettiğimi gördün? Nadiren diyelim.
Bir şey diyeceğim yalnız. Hayatındaki ilk dövmen olacak bak, ben seni ayıktırayım ya.
Evet.
Diren bizde bu oyun bizde.
Hem de QR kod.
Bak bugün maçı kazandım. Alp'e karşı şeyi kazandım.
24 saati.
Kasayı.
Şimdi
Bir şey söyleyeyim. Videoda kesin miyiz? Ben böyle gizli bir tane video atıp böyle dans ettiğim
bir şey diyeceğim.
Benim bir tane duyurum var.
öyle bir şey koysam.
Kanka sen seçiyorsun videoda.
İstediğini yap.
Benim bir tane duyurum var. Dövme yapmayı bilen arkadaşları hepimizin DM kutularına bekliyorum arkadaşlar.
Yazın abi bize.
Evde yaptırırız yayında muhtemelen.
Çok kötü yapıyorlarmış QR kodu bir de düşünsene.
Kanka yani.
Okunmuyormuş.
Yok lan o yapıştırdı.
İbrahim Tatlıses çıkıyormuş okutunca.
Ben başlayayım mı?
Hadi başla.
Başla.
İlk bilen mi açıyor?
Başlayayım mı?
Kaç kasa? 5 kasa.
10
10 10. 10
10 mu?
10 10.
artı 10.
Sen nereden
Onar.
Oo.
çıkan? Adam şimdi onu dedi, dinlemiyor musun?
10 artı 10 artı 10.
Onar.
Hadi kankam geliyor. Ben direnin tarafıyım.
İyi pembe geçti.
Hadi oğlum sarı.
Hadi oğlum sarı.
Kanka sarıyı koy Cantu.
Stat trackler falan
Bir
Gözünü seveyim kanka.
sayılmıyor.
şey diyeceğim.
Hayır.
Hava eksi bilmem kaç derece. Hadi bakalım.
Hayır.
Rahat ol. Sen de tezahürat yapabilirsin Kerem kankine. Yanına geçmişsin zaten.
Ben buradayım abi.
Kankam sakin bizde.
Sen de gel Evrim, gözük şöyle.
Ben arkandayım kanka.
Bizde bu adam bugün iki tane pembe çıkardı.
Ben de
Üçüncüyü çıkarmaz.
Öyle bir şey yok. Yen artık, yen artık.
Alp'i dövüyorum.
Oğlum sen ne bana vurup duruyorsun?
Kanka bu hayatta beraber birçok şey başardık. Gözünü seveyim.
Evet.
İki tane pembe çıkardı.
Bak
İki eldiven videosunun
Üçüncüyü çıkarmaz.
götüm döner orada.
ruhuyla.
Hasta olurum bak. 1000 tane işimiz var.
Diren geliyor İbrahim. Çok pembe geldi.
Ha siktir.
Hasta olurum kanka.
Kanka.
Kanka ben sana
Diren bir de noodle'lı
Kerem.
söyleyeyim.
mıdılı dövme yaptırır.
Biz morla falan kaybedeceğiz yani.
Kerem. Kerem hazır mısın?
Ha siktir,
Saçma sapan.
Hayır, hayır.
pembe mi?
Kerem hazır mısın?
Kırmızı geldi, kırmızı.
Ver gazı ver, gazı ver, gazı ver.
Hazır mısın Kerem?
Hayır.
Nasıl olur ya?
Hayır.
Ya of!
Ya bu ne ya?
İpne.
Oğlum kasa M4 atıp duruyor.
Abi sikeyim nasıl? Çığlık attın durdurdun ya.
Harbiden ha.
Bağırarak ittirdi buradan.
Sonar attı herif ya.
Kanka ya. Bu iddiadan çekilemiyoruz değil mi?
Hayır hayır.
Yok yok. Girdi artık.
Ya direkt yenildiğini kabul edersen çekilebilirsin.
Cantu gözünü seveyim kanka. Kaç yıldır?
Direkt yenildiğini kabul et, çekil.
Salak öyle bir çekilme... Ne zaman öyle bir şeyden çekildim gördüm ben.
Ha ne bileyim. O da güzel bir çekilme ama ya.
<laughs> Hiç uğraşma, açma. Kasa dursun cebinde.
Diren az önce Alp'in başına gelen şeyi hatırla şimdi.
Gelelim.
Bak. Ve şunu izle sadece.
Ya beni karıştırma artık, tamam girdi bana ya.
Kanka sen Unlost'sun.
Ben pembeye çok yakınım.
Sadece bunu söyleyeceğim.
Bekle aynen. Onun ruhu adına şimdi.
Mavi. Hayır.
Kanka Unlost'sun sen.
Has. Bak geliyor geliyor dur. Tamam canım bitmedi daha bak en son.
Bitmedi. Biz vuracağız bunları.
Diren geç abi.
Kanka sarıyı da koy, herkes atlasın.
Tamam. Güzel, hazırsanız üçüncüyü açıyorum.
Diren koy çocuğu hadi be abi. Yendi hepimiz bak bu.
Üçüncüler açılıyor arkadaşlar.
Hadi boss'u keseceksin şu an Diren çıkartırsan.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum.
Kes şu boss'u, pot bas biraz da.
Hadi oğlum.
Hah.
Yok böyle bir şey.
Annem çok kızacak o dövmeye ya.
<laughs> Anneyi karıştırma, anneyi
Annem çok kızacak.
Hiç karıştırma onu.
karıştırma.
Kanka.
Evet.
Vuruyorsun.
Bir dakika bir konsantre olmam lazım abi.
Eski günler kanka. Eski günler kanka.
Gidiyor.
Eski günler kanka. Bir tane de bana ver.
Dur oğlum daha 3. kasa dur. 7 tane daha var oğlum.
Gerçekten eski günler tadına.
Ne yapıyor? Bize de verin lan.
Bize de verin.
Kerem başlasana.
Hayır başlamam oğlum, dur belki havuzdan sonra.
Gel kanka.
Kurumuş boğazım.
O yanmıyor.
Kanka o su çok soğuk.
Oğlum fakirin yüzü gülmüyor ya.
Bekliyorum
Fakirin
O su 2 gün önce
bıçaklar kasada.
yüzü gülmüyor.
buzlu ya kanka. Hikaye attın ya, onları unutma.
Kanka şu an
Onun üstü buzlu hep.
Oha.
0.001 falan oldu olmadığına.
Elim titriyor lan.
Evrim kanka sen atlayacakmışsın gibi ya geliyor bana.
Kanka ben de titriyorum.
Kanka elim titriyor.
Kanka bana da öyle geliyor, ona uğraşıyorum.
Sen atlayacaksın.
Ama ben de Unlost'la teammate'im yani o, benim atlamamam lazım abi.
Abi güzel.
Temiz.
Onu alsana şeyi.
Cantu abinin 3. kasasını açıyor değil mi?
Şu an çıkartamazsa sen de diren. Hazır ol.
Hadi. Hadi!
Yes.
Çıkart.
Yes.
Full M4 çıkıyor full.
Yes.
Çok çok yakın atıyor.
Kanka bir şey de gelecek bu arada. Bir de bir şey gelecek. Bir de bir olay.
Diren vakti geldi kanka. Artık vakti geldi. Mor falan bir şey vakti geldi.
Hadi 4.
Hadi. Hadi. Ben inandım bak. Hadi.
Abi sen kaybettiğin için inanıyor olabilir misin?
Evet, evet.
Az önce kaybetti diye inanıyor musun?
Oğlum bir insan hep kazanamaz. Öyle bir şey yok.
Oğlum dışarıdan geldi zannettim o soğuk.
Bakmayacağım Diren, bakmayacağım.
Soğuk dışarıdan geldi bu arada.
Ben kapıyı açtım biraz soğuğa alışalım diye.
Çarpma.
Ah be Diren.
Niye heyecanlandırıyorsun?
Ah be kanka.
Hepsi maviydi.
Bir insan hep kazanamaz. Öyle bir istatistik yok.
Unlost dördüncüyü açıyor değil mi?
Evet.
Kanka bir şey söyleyeceğim ben sana.
Yapmasana oğlum, rüzgar esiyor zannettim
Oğlum rüzgar sandım
Rüzgar sesi
ya.
ya.
sandım.
Çok iyi yaptı yavşak. Evrim galiba atlayacak.
Şunla ya da şunla evrim de.
Yaparsın Cantu abi mi?
Hayır oğlum yapamaz.
Oğlum adam yapıyor zaten normalde.
Evet kanka. Bitti bu iş.
Bir kere beni destekleyin ya.
Bitti bu iş. Bitti bu iş.
Açayım mı kardeşim senin yerine?
Hadi Allah'ım ya Rabbim koy noktayı Cantuğ Özsoy! Cantuğ Özsoy koy noktayı amına koy!
Geri M4.
Koy böyle koy! Yarrağımın başını çıkartır artık Diren buradan ondan sonra. Yaptır bilgisayar hızlandır lan videomu dövmemi.
Kırmızı geliyor. Moral bozma. Moral bozma. Moral bozma kardeşim.
Yaptır gir lan havuza gir atla.
Moral bozma.
Kerem sana da giriyor, sana da.
Atla amına
Kaç tane açtık
Salak, ben o yüzden
koyayım.
lan?
moral bozma diyorum adama.
Gene M4 amına koyayım ya.
1, 2, üçüncüyü mü açtın sen?
Gene M4 ya.
Hayır, sen beşinciyi
Hayır, 4'ü açtı, biz 5'i
Ya senin
açıyorsun.
açıyoruz.
şansını sikeyim ben ya.
Biz 5'i mi açıyoruz?
3 tane M4 beyler 3 tane babadan.
Sen beşinciyi açıyorsun kardeşim.
Hadi bakayım.
Kırmızı hadi oğlum, kırmızı geldi.
Kanka.
Evrim sen rahat ol ben kaybetmeyeceğim kardeşim.
Ya ben zaten çok rahatım kanka.
Senin tek düşünmen gereken şey ne biliyor musun?
Kanka.
O
Kamerayla,
Sarı çıkar mı?
kadar bana laf yaptın.
hayır bu köleleri nasıl çekeceğiz orada videoya?
Koyayım mı kardeşim bıçağı?
Havuza atlayanları, dövme
Yani bir şekilde yapacağız o işi.
Koyayım mı bıçağı?
yaptıranları.
Bir şekilde yapacağız o işi.
Adam ol açma.
Ben canavar summon edebiliyor
Ne?
Aç aç hadi
muyum?
O çok basit ya, ben onu...
hakkın hakkın.
Canavar summon edebiliyor muyum ben?
Neymiş o canavar?
Hüsnü canavarı.
O mu açacak? Hayır arkadaş çağırmak yok.
600.
Hayır
Oho.
Takım arkadaşı açabiliyor mu?
zaten Cantu'da abi şu an sıra.
Ben takım arkadaşıyım sonuçta.
Yok yok, çıkaracağım.
Yok birebir bir musibet o Diren'le aramda.
Senin 5. değil mi bu?
Abi böyle bir şans yok. Allah
Evet.
Hayır, onun altıncı oluyor.
çarpsın yok.
İlk önce can.
Hayır hayır, Cantu abinin 5, Diren'in 6 açacak.
Hayır, Cantuğ 5'i açıyor abi.
İlk diren mi açtı?
Evet.
Daha da kötü durumda. <laughs>
Benim daha açmama gerek var mı ya? Bu çocuk kaybetsin
İstiyorsan
Aç ya.
hızlıca.
Aç.
açmayabilirsin.
Kanka biz yine açalım istersen. Sarı marı çıkar.
Hakkımızı saklı tutsak Evrim. Diren bizi geçerse açsak.
Öyle bir şey yok. Biz onu kabul etmiyoruz.
Öyle bir şey var mı
Yok biz sarı çıkaralım.
Tamam
Allah Allah ya?
Biz öyle bir şey kabul etmiyoruz.
ağlayacak lan tamam.
Sarı çıkaralım şimdi. Kapansın kanka
Tamam
Bir şey diyeceğim,
bu.
ağlamayın bari.
sarı çıkarsa siktir olup gidiyor musunuz?
Ben direkt atlıyorum sarı çıkarsa.
Çıkmadı mesela sarı.
Diren hadi
Bir dakika bak.
Olur böyle şeyler
lan.
Mor çıkarıp eşitliyoruz kanka, rahat ol.
olur.
Oğlum önünde 4 tane kasa var Diren.
USPS geliyor.
Kanka sen rahat ol, hayatta çıkartamaz.
USPS geliyor.
Ben zaten çok rahatım kanka.
Bak bir sürü kasa açtım.
Bu da fabrikadan yeni çıkmış. Bu Allah belanı vermesin seni ya.
Anasının amı.
Oo! La la la.
Bunu da fabrikadan yeni çıkmış.
Hem para kazandım, hem maçı kazandık, hem Alp'e 24 saat kilitledim, hem direne dövme yaptırıyorum, hem de Kerem'i havuza atıyorum. Ben neymişim be beyler böyle? Abi konu şans olunca bana geleceksin. Yalnız...
Abi Gaben'la anlaşmalı bu ya.
Ha arada kalırsın öyle, ne gel. Bak bunlar 7.62'den büyük mermiler biliyorsun değil mi?
Ne gebini sikim ne gebini ya.
Bak bayağı büyüktür yani bunlar. Girse acıtır.
Ha, büyük büyük. Ha. Girsin girsin.
Kaçıncılar kaldı?
Sen 6'yı açıyorsun abi.
Kanka senin ruh halin nasıl? Bir konuşur musun mesela?
Abi ne ruh hali baksana şuraya. Bana koyayım mahvoldum.
Bayağı terlemişsin lan sen.
Ben sigara yakıyorum.
Kanka gitti.
<laughs> Ben sigaraya başlıyorum.
Evet.
Hala da açıyor. Gene çıkaracak bir şeyler, çıldıracağım burada şimdi.
Yok, çıkartmama gerek yok. Çıkartmışım, takmışım zaten ben.
Yok kanka, sarı çıkınca.
Hareketi gördün mü?
<laughs> Allah Allah.
Amına koyayım. Adamın yaptığı hareketi gördün değil mi?
Pis.
Ben kaçıncı açıyorum?
Çıkartmışım zaten.
Agresif. <laughs>
Kaçıncı açıyorum?
Kanka.
7'yi açıyoruz biraz.
7 ne amına koyayım?
Vallahi 7'yi açıyoruz.
Kanka yedi ya Diren.
Kanka 7 7.
Yani eldiven koydun koydun yoksa koydular sana.
7 7. Diren boku 7.
Kırmızı ya da pembe, hadi oğlum.
Bak adam değişik espriler yapıyor senin yüzünden yavşak Diren.
Kanka daha...
Belanı sikeyim, hep mavi geliyor ya.
Ben soymaya başlıyorum.
Kanka sen şimdi şu 7. de koy artık sarıyı. Kapansın bu mevzu.
Kanka hep mavi geliyor amına koyayım ya.
Kanka FPS videosuna hazır oldu.
Hala bir şey var.
<laughs>
Çıkaramaz.
Arkadaşlar Diren'in kazanma şansı var mı sizce? Bir chat'e yazar mısınız?
Yönünü gösterecekti.
Açmasına gerek var mı?
Yok böyle atlayacağım.
Bence kapansın gitsin bu konu burada yani.
Onu çıkar.
Sıra sende zaten şu an.
Anası çıkıyor. Anası bellenmez.
Hayır, açmaya gerek yok bence. Bitti, konu kapandı. Yani.
Kanka bu şekilde yapamayız bu işi.
Kanka.
Son 3 kasamız
O kutular
Var
diren.
açılacak.
yazanlar, var yazanlar adam be.
Evet, azınlığın savunucusu Diren. İki kişi var yazdı.
Kardeşlerim benim be.
Tamam.
Ağzımın sonuncusu olarak.
Ya ben şu an öylesine açıyorum yani. Hiçbir beklentim yok. Gene ben insanlıktan çıktım o çıkınca. Şimdi aklıma geliyor bak.
Aha geldi.
Ne koyayım ya?
Bir şey sıkıntı yok. Diren'in şey çıkartması lazım.
Diren 8 açıyorsun kanka.
Biliyorum kankam, yapacağız, inanıyorum bak.
Hepsi mavi zaten. Yani bu açık ara.
Son 3 kasa.
Her zaman sonuna kadar inanıyorum.
Tabi. Tabi orası öyle. Diren şimdi 8.yi açıyor.
Diren son 3 kasan Diren.
Bununla beraber son 3.
Aç be kral.
Diren hadi be oğlum bir eldiven be.
Bir şey diyeceğim. Instagram canlı yayınıyla yaparız o olayı. Daha güzel olur.
Diren!
Kanka.
Koyayım.
Hep mavi geliyor ya.
Bu arada kurtarmıyor zaten.
Mor kurtarmıyor.
Mor kurtarmıyor.
Sikeyim ya.
Kırmızıyla ya da pembe lazım ki be.
Ben açmıyorum ya. Bir tane daha aç hadi.
Ama bak.
Hakkını
Oo.
Sen hakkını devir ediyorsun bak, sonra açacağım falan yok.
devir mi ediyorsun? Devrediyorsun bu arada.
Kanka bir şey diyeceğim. Onu yapmasan daha mantıklı bir karar gibi.
İyi tamam.
Yani havuz da soğuk.
Bak bir şey diyeyim mi? Adam pembe çıkardı hala götü tutuşuyor. Farkındasın değil mi? Gene de açacak.
Kanka sen sarıyı çıkarmadan yapma onu istersen.
Kanka. İddia dövme olmasa şey yapmazdım da. Sarıyı ayarlayabiliyor muyum? <laughs> Çıkmayınca çıkmıyor işte.
Senin ben şansını sikeyim ya.
Üçü de bana çıktı şeylerin.
Pembeyi de aldı.
Abi!
Şimdi sarı şey çıkarsa da.
Şimdi bir şey çıksa da yetişir.
Pembe çıkarsın
Şu an bir
Tabi tabi.
da.
tek kırmızı kurtarıyor bizi.
Kanka bir kasada iki tane çıkartabiliyorsan aslan parçası.
Kırmızı kurtar.
9.'yu açıyorum ben.
9'u
Tamam aç.
Kırmızı çıkarırsa
9
açıyorsun evet.
kurtarır.
Kırmızı kurtarır.
kanka 9.
Tamam, bundan sonra bu muhabbeti yapacağım sana.
Kırmızı ve sarı kurtarır bizi şu an.
Kanka.
Ha siktir lan.
Daha önce çıktı lan.
Pembe iptal.
Daha önce çıktı lan.
M4 A1S geldi lan.
Oğlum çok çok inançlı
Pembe iptal oldu.
Daha önce çıktı lan.
söyle.
Aa bak geçiyor.
Anam!
Eyvah.
M4 A1S lan.
Aa çok geçiyor. Aa! Tamam tamam
Pembeyi aldık.
Hiç sıkıntı yok.
tamam.
Pembeyi aldık.
9'u
Moru aldın hadi.
Son kasanda.
açtı kanka. Sen de 9'u açıyorsun.
Moru aldık.
Son kasanda pembe çıkarıyorsan.
Son kasada kırmızı çıkarıp bitiriyoruz.
Kanka 9'u açıyorsun kanka.
Kanka şunu çıkartırsa berabere kalıyoruz, devam ediyor.
Evet.
Baksana arda arda iki tane gelmiş bir de.
Evet evet. Sen şimdi koy kanka şeyi.
Aç abi.
9 mu 10 mu?
Sen mavi aç.
9'u açıyorsun.
Sen
Sen 9'u açıyorsun
Hayır
9'u açıyorsun.
abi. Diren onu açıyor.
ya, hayır ya. Bir şey çıkaracak, hayır ya.
Dur lan şurada dur, inan biraz.
Bir şey çıkaracak ya.
Gel gel.
İnan, inançlı ol.
Gel gözünün önünde çıkartayım.
Ya.
İnançlı ol.
Bir şey diyeceğim, bir şey çıkartmama gerek yok. Matematik bilin azıcık. Ben zaten kazandım. Şu an boşa kasa açıyoruz.
Lan ne matematiği, 10 kasada 3 tane M4 abi şey çıktı.
Hayır, pembe açsa çıkar kazanmıyor.
Ya ne çıkacak mı üstü, sen inanıyor musun buna?
Hayır, matematikle ilgisi yok
Gel.
Diren son kasa kanka.
diyorum.
Gel.
O ayrı.
Kırmızıyı açıyoruz. Evrim havuza yolluyoruz.
Kenan da tutuşuyor orada havuza girecek diye.
E tutuşacağım tabii oğlum.
Bence biraz bekle bu aşamada. Bir konuşma yap şöyle. Ya durduk yere bak arkadaşlar, insanlar gelip bana burada böyle benim götüme bir şey sokmaya çalışıyor.
Hadi lan. Zafir olmadan şu saçmalık
Alp şöyle giriyor. Gel 24 saat iddiaya girelim hadi amına koyayım 5 tane kasa açalım diye geldi. Bak yüzü burada.
Bakın şu surata, hiç ışık var mı? Yok.
Evet.
Bitik.
İşte Diren geldi. Dövme yaptıracağım sana. Dövme yaptıracağım sana.
Biz bu sakalları nerede eğittik?
Karşımdan çekilin dövmesini yaptıracağım sana.
<laughs> Karşımdan çekilin.
Karşımdan çekilin.
Yıkılın önümden miydi?
<laughs> Yıkılın önümden.
Yıkılın önümden.
Diren ne olur.
Önümden yiyin. <laughs>
Ne olur Diren Allah aşkına.
<laughs> Önümden yiyin abi doğrusu.
O işin geyiği bu arada tabii. Evet şimdi hazır mısın kanka?
5'in 3'ü dedi bu.
5.
Diren hadi lan.
Kim dedi onu?
Bir tek bir kişi yazdı sadece, o da 5'in 3'ü yazdı.
Diren bu adam böyle konuşturdun ya senin ben kalıbını sikeyim.
İnanmış.
Bir tane insan inanmış
Kanka bir
Beraber bir finger yapalım mı?
sadece.
dakika basmadan önce.
Dur ben basayım da
2 hafta içinde
Ben fark.
sonra alalım.
Lan ekran ekran ekran.
yaptırılıyor Dövmeler 2 hafta içinde yaptırılıyor değil mi?
2 hafta değil yani, eve çağıralım yaptıralım dedi.
Tabi tabi kanka.
Tamam 2 hafta içinde yani. 15 gün uzun bir zaman.
Ama sana yıkılın karşımdan dövmesi değil mi?
Geldi.
Sana yıkılın karşımdan dövmesi değil mi?
Bu inanış. Hayır kanka önümden çekilin.
Kanka geç bu işleri geç.
Evrim hazırlan.
Geç bu işleri.
Ay! Otur
Cantu.
Tam tersi olsa bayağı hype'lanırdık ama olmadı.
aslanım oraya. Otur otur otur.
Cantu son kasanı da açar mısın kanka?
Otur şöyle kameraya bak.
Oğlum atıyor herif beni. Lan yeter.
Mikrofona vuracağım. Son kasanı açsana sen abi.
Şiddet de mi var?
Ya benim açmama gerek var mı?
Hayır hayır işaret olması lazım.
Cantu son kasa ben rica
Son kasanı.
Keremcim geçmiş olsun.
ediyorum kanka.
Sağ ol abi. Böyle atlayacağım ben.
Böyle atla tamam mı?
Son kasanı aç abi. Kerem var götü donacak şu an.
Kanka son kasanı açman lazım. Aç. Şanın yürüsün.
Arkadaşlar ben de niye durduk yere iddia giriyorsunuz? Ben burada yayında counter oynayacaktım.
Hadi bana baksın.
Normal bir şekilde güzel vuruşlar yapacaktım. Şu da böyle öylesine açtım. Bir tane.
Ben inanıyorum bu kasaya.
Kasa olsun sana Diren.
Neye inanıyorsun oğlum? Adam kazandı zaten.
Gelmedi.
Hayır.
Kanka ben sarıya inanıyordum bugün.
Bir tane açabilir miyim öylesine? Havuza atlayacağım bari son isteğim. <laughs> Kasa açmak olsun.
Abi.
Batıracağım ki seni. Bana ne, batıracağım seni ben.
Eski.
Paralarını yiyeceğim. Amına koyayım, mor çıkıyor. Bok çık.
Sonuncuyu bana sal Diren.
Bok çık, mor çıkıyor.
Sonuncuyu bana sal. Son isteğim zaten o.
Ha iyi, mavi çıktı.
Boşuna açıyorsunuz arkadaşlar. Adam soğuktu çıkardı şu an yavşak.
Oğlum mor çıktı ya. Oğlum yok.
Bir şey diyeceğim.
Öyle.
Yayındayken açayım o zaman, Instagram'dan izlesin abi herkes. Kanka sen bu inanç ne? Bu kasalardan öyle şeyler çıkmıyor.
Bu ne bugün ya?
3 tane çıktı bana.
Şey de yapabiliriz.
Lan 3 tane pembe bir şey çıkardın. O ne am?
Lan!
O ne
Sen bir tane
Ağla.
amına?
USB uzatıcı bulsana.
Kanka Diren'in kamerayı Discord'a verin.
Bu kim?
Yukarıdan canlıyım mis atlayayım.
Aa.
Bir şey diyeceğim, hava çok soğuk.
Aa, kral geldi. Çok ıslanmış.
Evet.
Garfield.
Gel canım.
Garfield.
Gel bebeğim.
Niye böyle oldu?
Bir şey yok.
Gel. Uf, sen ıslak mısın?
Gel yavrum.
Sen onu bir sev istersen.
Kanka onu şöminenin yanına mı koysak
Sen ıslak mısın sen?
Aynen.
acaba?
Islak mısın sen?
Ben bunun gözü sıkıntı.
Ha, bu bayağı pislenmiş.
Gözüne de bir şey olmuş oğlum.
Evet.
Evrim
Vallahi geziyorlar.
Verin veterinere götürek.
dediğim olur mu?
Kanka o iş uzar. Biz bir tane USB uzat.
Hayır bir şey diyeceğim. Diren'den kamera açma fikri çok iyi değil mi? O çatıdan.
Bence güzel.
Kanka hiç gerek yok ki, burası da aynı mesafe. Şuna bir tane uzatma bulacağız.
Doğru diyor.
Ha.
Aynı mesafe yani.
Uzatma şeyde vardı. Niye ben kendi ecelimi kendim hazırlıyorum? Bulun lan.
Kanka hayat bazen öyledir.
<laughs>
Sadece öyledir.
Oh. Ay başıma ağrı girdi
Ecele giden yolda çekilen çile.
Kanka sen iyi.
stresten ya.